Bir diğer ürünümüz de Playskin Meso Clean Micellar Water. Evet, Micellar Water özellikle piyasada bilindiği üzere makyaj temizleyici olarak geçiyor. Fakat Playskin Meso Clean'in diğerlerinden ayıran en büyük özelliği 3 farklı şekilde kullanılıyor olması. Bunlardan bir tanesi derinlemesine tek seferde makyajınızı, göz makyajınızı çıkartıyor olması, cildinizi en alt katmanlara kadar inerek hiçbir şekilde makyaj kalıntısı bırakmadan cildinizi temizliyor olması ve aynı zamanda en önemlisi tonik işlevini görerek cildinizi sıkılaştırmaya ve elastikiyet kaybınızı gidermeye yardımcı oluyor. Playskin'in en büyük özelliği neydi? Lipozom teknolojisi. Dolayısıyla Micellar Water'ımızın da içerisinde hexapeptitli lipozom teknolojisi bulunuyor. Mutlaka kullanmanızı ve denemenizi tavsiye ediyorum.